Hayır olmak isteyen bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Vezirganın önde gideni zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşama hep çetin Metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekti elenenin Hayata ağlamakta başlayan Bu insan oğlu gördü geleceği ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun Müttefik de belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yenmek için hile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya kuralı olmuş Saçtan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum get it, got it